Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Bugün içsel bir temizliğe, vücudumuzu canlandırmaya ve güne taptaze bir başlangıç yapmaya odaklanıyoruz. Bazen kendimizi yorgun, şişkin veya enerjisiz hissedebiliyoruz ve vücudumuzun adeta bir sıfırlama düğmesine ihtiyacı olabiliyor. İşte tam da bu noktada şalgam ve elma detoks smoothie'si devreye giriyor. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, detoks kelimesi son zamanlarda çok popüler ama bazen yanlış anlaşılabiliyor. Şalgam gibi bir sebzeyi smoothie'de kullanmak kulağa biraz farklı geliyor. Peki bu smoothie gerçekten vücudumuzu nasıl arındırıyor ve içerisindeki her bir malzeme bize ne gibi faydalar sağlıyor? Özellikle şalgamın detoks etkisi ve lif içeriği nasıl bir rol oynuyor? Aslıcığım, çok haklısın. Detoks aslında vücudumuzun karaciğer, böbrekler ve bağırsaklar gibi organlar aracılığıyla sürekli yaptığı doğal bir süreçtir. Bizim amacımız bu doğal süreci hızlandıran ve destekleyen besinlerle vücudumuza yardımcı olmaktır. Bu şalgam ve elma detoks smoothie'si adından da anlaşılacağı gibi vücudumuzu toksinlerden arındırmaya, sindirim sistemimizi rahatlatmaya ve lif açısından zengin yapısıyla genel sağlığımızı desteklemeye odaklanıyor. Özellikle şalgamın içerdiği sülfür bileşikleri sayesinde detoks etkisi çok güçlüdür. Öncelikle tarifimizin temel sıvısı olan bir su bardağı su ile başlıyoruz. Su, vücudumuzun temel hidrasyon kaynağıdır ve toksinlerin atılması, hücrelerin düzgün çalışması için hayati öneme sahiptir. Yeterli su olmadan hiçbir detoks süreci verimli çalışamaz. Bu smoothie sadece susuzluğumuzu gidermekle kalmıyor, aynı zamanda vücudumuzun doğal fonksiyonlarını destekleyerek bizi içeriden yeniliyor. Gelelim bu smoothie'nin detoks ve yenileyici gücüne. Tarifte yarım küçük şalgam var. Haşlanmış veya çiğ, doğranmış şalgam sindirim sistemini destekleyen ve vücudu toksinlerden arındırmaya yardımcı olan lif ve sülfür bileşikleri açısından zengindir. Aynı zamanda C vitamini ve antioksidanlar da içerir. Şalgamın çiğ tadı biraz keskin olabilir. Bu yüzden hafifçe haşlayıp soğutarak kullanmak smoothie'nin tadını daha yumuşak ve kabul edilebilir kılar. Bir küçük elma, kabuklu, bu tarife hem doğal bir tatlılık hem de bol miktarda lif katar. Elmanın kabuğu lif açısından çok zengindir ve sindirimi desteklerken kan şekerinin dengeli yükselmesini sağlar. Tabii elmaları iyice yıkamak şartıyla. Küçük bir parça taze zencefil bu tarife hem hoş bir baharatlı dokunuş katar hem de güçlü anti-inflamatuar ve antioksidan özelliklere sahiptir. Zencefil Mide bulantısını gidermeye, sindirimi rahatlatmaya ve vücuttaki iltihapla savaşmaya yardımcı olur. Benim danışanlarımdan biri sürekli yorgunluk ve cilt donukluğundan şikayetçiydi. Ona bu smoothie'yi düzenli içmesini önerdiğimde, "Saniye anne, sanki üzerimden bir ağırlık kalktı, kendimi çok daha hafif ve enerjik hissediyorum" demişti. İşte bu doğru bileşenlerin kombinasyonu vücudunuzun genel sağlığını destekliyor. Saniye anne, tarifteki chia tohumunun faydaları nelerdir? Özellikle chia tohumunun tokluk ve lif üzerindeki etkisi çok merak ediliyor. Bu smoothie'yi kimler tercih etmeli ve hangi durumlarda daha etkili olur? Elbette Aslı'cım, bu son dokunuş smoothie'nin besin değerini ve işlevselliğini tamamlıyor. Bir yemek kaşığı chia tohumu adeta bir lif ve omega 3 deposudur. Chia tohumları sıvıyı emerek şişer, bu da midede dolgunluk hissi yaratarak daha uzun süre tok kalmamızı sağlar ve kan şekerinin dengeli bir şekilde yükselmesine yardımcı olur. Yani o anlık açlık krizlerini engellerken bağırsak sağlığımızı da destekler. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip pürüzsüz olana kadar karıştırmak size sadece birkaç dakikada hem lezzetli hem de vücudunuzu arındıran, sindirimi destekleyen ve enerjinizi artıran harika bir içecek sunar. Bu smoothie özellikle şişkinlik ve ödem şikayetlerinde, sindirim düzensizliklerinde, enerjisi düşük hissedenlerde veya sadece vücuduna iyi bakmak ve hafiflemek isteyen herkes için mükemmel bir başlangıçtır. Özellikle sabahları aç karnına veya öğleden sonra bir ara öğün olarak tüketildiğinde detoks etkisi daha belirgin olabilir. Saniye anne, verdiğiniz bu bilgilerle şalgam ve elma detoks smoothie'sinin sadece lezzetli değil, aynı zamanda ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Özellikle şalgamın detoks gücü çok etkileyici. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz sağlıklı yaşam ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve zinde kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.